Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlere YouTube kanalında bahsettiğim makine mühendisleri derslerinin yine devam dersi olan e, M iki yüz sekiz dinamik dersinin içeriği hakkında bugün bir video hazırladım. Ve isterseniz bunu size sunayım. Şöyle ki içerik olarak bahsedelim öncelikle. İçerik olarak noktasal cisimlerde kinetik ve kinematik analizi. Burada bir noktasal cisim olarak değerlendirdiğimiz ya da herhangi bir cisim olarak değerlendirdiğimiz sistemlerde kinetik ve kinematik analiz nedir, nasıl yapılır, bunlar hakkında fikir vereceğiz arkadaşlar. İkinci konsept olarak konumuz düzlemlerde kinematik ve katı cisim kinetiği. Burada da yine yani ilk konseptte belirttiğimiz noktasal cisimlerin veya herhangi bir cismin bu sefer de iki boyutlu uzaydaki sistemde nasıl hareket ettiği ve bunlar üzerindeki analizler ile ilgili olacak arkadaşlar. Diğer bir konumuz Newton'un ikinci hareket yasası. Burada liseden gelen bilgilerle yapabileceğimiz şeyler gibi düşünüyorum. Yani temel esası ona dayandığını düşünüyorum. Ve son konsept olarak da iş, enerji ve itki momentum metodu. Burada da yine dinamik analizi yaparken bu yöntemleri kullanacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle noktasal cisimlerde kinetik ve kinematik diye değerlendireceğiz. Kinetik dediğimiz şey bir cismin, bir noktadaki cismin üzerine etkeden tüm kuvvetlerin aslında bir analizi arkadaşlar. Yani biz burada bir cismin hareketini incelerken üzerine etkeden tüm kuvvetleri, hızları ve ivmeyi, yani bir cismin hızını, ivmesini incelerken aslında etkeden kuvvetleri de, de dikkate alıp bunun sonucunda bir hareket, yani pozisyonu, yani hareket yöntemi, yönelimi gözlüyoruz. Bunu da incelediğimiz alan aslında kinetik alanı. Yani bir sistemdeki aslında hem hızını, ivmesini, yani hem hareketli sistemleri hem de üstüne etkilenen kuvvetleri, etkilenen kuvvetleri incelediğimiz aslında alan kinetik alanı. Kinematikte ise arkadaşlar e, izlediğimiz tek durum hareket sistemi. Yani bir cismin nasıl bir hareket halinde olduğu. Bunu incelerken herhangi bir kuvvet göz önüne almıyoruz. Herhangi bir ivmenin olup olmadığını göz önüne almıyoruz. Sadece hareketin nasıl gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Ve yani sistemin aslında direkt yani hareketinin nasıl gerçekleştiğini kuvvetlerden, ivmelerden bağımsız olarak değerlendiriyoruz. Yani genel itibariyle noktasal cisimlerde kinetik ve kinematik durumu bu şekilde inceleniyor. Bunun farklı örnekleri olacak arkadaşlar. Yani sadece bir ön tanıtım olduğu için bu kadar kısa tuttum. Ama bunların örnekleri çok fazla ve şekilleniyor. Yani farklı alanlarda da kullanabileceğimiz örnekler olacak, oluşacak.
Bunları da dersin içeriğine girdikçe, gördükçe öğreneceğimiz konseptler. Diğer bir şey düzlemlerde kinetik ve kinematik ve katı cisim kinetiği. Şöyle değerlendirelim arkadaşlar. Bir düzlem, bir düzlemimiz var. Bu düzlem uzayda farklı yönlerde hareket sağlayabiliyor. Mesela burada e, sol taraftaki görseli incelediğimizde kinematik analizlerini değerlendirebiliriz. Pure translation dediğimiz şey aslında hareket dediğimiz şey, şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir düzlemimiz var. Bu herhangi bir dönme eylemi gerçekleştirmeden uzayda düz bir şekilde ilerlemiş olabilir. Bu ilerleme yöntemi yani bir noktanın etrafında dönme bağlı olmadan sadece uzayda herhangi bir konumda e, konumunda değişme olmadan sadece e, yok yok özür dilerim. Herhangi bir şekilde değişiklikte, yöneliminde değişiklik olmadan sadece konumunda bir değişiklik gözlendiği bir durum var. E, sadece translation yani düz bir şekilde iletim gerçekleştiğinde. Daha sonra diğer bir hareket yöntemi dönme var arkadaşlar. Sadece dönme. Bir konum etrafında sabitlenen bir noktamız var ve bu, e, bu nokta sabitlenen nokta etrafında diğer noktaların bir hareketi oluşuyor ve bu harekette de dönme hareketi diyoruz. Bu da katı cisimlerde değerlendirdiğimizde bir nokta etrafındaki hareketin e, dönme eylemi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere ikinci şekildeki gibi veyahut direkt tüm sistemlerin birbiri içine girdiği, artık hem dönmenin hem de bu düz translation'ın yani düz düz kayma hareketinin gözlemlendiği e, bölümler var. Bundan ortak olarak hareket ettiğinde ise biz kinematik analizleri yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki sistemlerde ise farklı alanlarda hem dönme hem de e, bu iteleme, yatay, e, doğrusal hareket gözlemlendiğinde bunları inceliyoruz arkadaşlar. Ve bunların birbirine göre konumlarını, durumlarını da incelemiş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra eğer biz bu sistemleri kütlesiz gibi düşünerek hareket ettik, yani herhangi bir kuvvet olmadığını düşünerekten hareket ettik kinematik analiz yaparken ve kinetik analize dönüştürürken bunların üstündeki, yani herhangi bir yapının üstündeki tüm kuvvetleri dikkate alıp, ağırlıkları, kuvvetleri dikkate alıp, yani sistem üzerindeki tüm etkeden etkenleri, kuvvetler, döndürme e, yöntemleri, e, döndürme eğilimleri olsun, tork, moment gibi düşünebiliriz bunlar arkadaşlar. Hepsini dikkate alıp bunun sonucunda elde ettiğimiz aslında sistemin de kinetiğini elde etmiş oluyoruz. Bu da bize aslında bir sistemin nasıl hareket etme eğiliminde olduğunu gösterebiliyor arkadaşlar. Yine bu da dinamik olarak analiz etmemizi sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir free body diyagram dediğimiz serbest cisim diyagramı çizilmiş. Bunun üstüne etkeden kuvvetler ve etkeden döndürme, yani tork diyebiliriz ya da moment diyebiliriz. Moment etkileri gözlenmiş. Ağırlık merkezimiz görünmekte.
Ve bu sistemin nasıl bir hareket halinde olmak istediğini de yine buradan anlamış olabilirsiniz ki hem dönme hareketini uygulamak istiyor hem de itileme hareketini belli bir ivmeyle yapmak istiyor. Ve bunların analizini de yine kinetik analizlerle gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Diğer bir durumumuz Newton'un ikinci hareket yasası. Evet, görünürde çok basit, F eşittir M A, ama sistemler uygulandığında ve bu sistemlerin analizi yapıldığında bu zorlaşabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi etkeden kuvvet kütleye ve ivmeye bağımlı. Yani bir şey, bir aynı ivmede kütlesi büyük olan cisim daha büyük kuvvet gerektirirken e, aynı kuvvette e, farklı ivmelerde hareket ettiğinde aynı, şöyle diyebiliriz. Eğer e, aynı kütleyi farklı ivmelerde hareket ettireceksek etki ettireceğimiz kuvvetler değişmekte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda mesela diyagramda da göz önüne aldığımızda kütle arttığında etki ettiği kuvvet zorlaşıyor. Eğer bunlar aynı ivmede hareket ediyorsa iki cisim, yani kuvvet ve ivmenin doğru orantılı, aynı durumda kuvvet ve kütlenin doğru orantılı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer ve son durumu ise yine bu iş, enerji ve itki momentum metodu aslında direkt e, kinetik analizden doğan bir şey. Çünkü kütlesi ve e, hareketi olan bir sistemde iş enerjisi ve yani dolayısıyla itki momentumu da olduğunu farkındayız arkadaşlar. Bunların da yani farklı yöntemlerle iş enerji yöntemiyle kullandığımızda tüm sisteme verilen işin, enerjinin aslında bir işe dönüştüğünü veyahut bir sistemdeki işin, yok enerjinin bir işe dönüştüğünü. Bunlar biraz az önce karıştı arkadaşlar. Şöyle tekrar bir ifade edeyim. Bir sisteme verilen enerji olduğunda bu işe dönüşüyor. Eğer sistemde bir enerji varsa da bu işe dönüştürülebiliyor arkadaşlar. Bunlar arasındaki dönüşümleri aslında dinamik analizle, yani bunlar arasındaki dönüşümleri kullanıp aslında dinamik analiz yapabiliyoruz. Bu bir yöntem. Veya itki momentum yöntemi var. Yine aslında aynı mantıkta bir sistemde momentum oluştuğunda, momentumlu bir sistem olduğunda bunu itkiye dönüştürebiliyoruz. Kuvvet şeklinde dönüştürebiliyoruz. Veyahut bir sisteme kuvvet etki ettirdiğimizde, yani itki oluşturduğumuzda o sistemin aslında momentumunu arttırmış oluyoruz. Bu birbirine dönüşümlü diyebiliriz arkadaşlar. Bu sayede de bir sistemin aslında itki momentumu analizi yapıp veya iş enerji analizi yapıp hareket sisteminin yani nasıl hareket ettiğini analiz yapabiliyoruz. Genel itibariyle benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar bu konsepte. Görmüş olduğunuz gibi çok az konu başlığı var ama bunların ders işlendiğinde içeriği çok dallanıp budaklanacak. Yani farklı örnekler göreceksiniz. Yani uzun süreçli değişik örneklerde değişik yöntemler geliştirilecek. Genel itibariyle bu şekilde ifade edebilirim e, konseptini. E, İlk derslerin içeriğini ama şöyle bir durum var. Bu dersin içeriği çok farklı e, örneklerle şekilleniyor. Zorlaşabiliyor, kolaylaşabiliyor. Bu biraz sizin algınıza bağlı, yaklaşımınıza bağlı. Ama genel itibariyle dersin içeriği tüm sistemler, hareket sistemleri, kinetik kinematik analizler üzerine. Eğer kolay bir şekilde e, hareketleri yorumlayıp uygulayabilirseniz bu ders zevkli oluyor. Yani önemli bu, e, dersin üzerine bir çok örnek çözmenizi öneririm. Farklı örnekleri görmenizi öneririm. Çünkü her bir örnekte aslında farklı bir e, şey kavruyorsunuz. Yani farklı bir yaklaşım kavruyorsunuz ve bu e, sizi daha böyle kendinizi güvende hissetmenizi sağlıyor. Çünkü dinamik dersi çok insanların hani zorlandığı ve e, aslında kendini e, yetersiz hissetmesine sebep olan bir ders. Size tavsiyem olabildiğince örnek çözün, olabildiğince kendinizi geliştirin, farklı konseptlere adapt olun ki bu, hani bu yetersizlik sendromuna siz de girmeyin arkadaşlar. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani umarım videolar faydalı oluyordur. Yani amacım o şekilde, yani niyetim o şekilde. Tekrardan arkadaşlar izleyip hem zaman ayırdığınız hem izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.